Merhaba ee, tekrar. Bugün biz Anıtkabir'e geldik. Anıtkabir'e geldik.
Bugün günlerden ne? yirmi dokuz Ekim.
Bugün günlerden yirmi dokuz Ekim. Anıtkabir'e geleceğimizi söylemiştim. Anıtkabir'e geldik, bayrağımız, annem. Ee, Anıtkabir'e birazdan varacağız. Ön...
Bugün ne olmuş Toprak?
Hı.
Cumhuriyet ilan edildi.
Bugün Cumhuriyet kurulmuş. Ee, bir süredir videolarıma ara veriyorum. Ee, bay bay. Bir sonraki videomda Anıtkabir görüşürüz. Çünkü bir sonraki videomda size Anıtkabir'i göstereceğim. Şaşıracaksınız. Hoş. Merhaba. Şimdi Anıtkabir'e gidiyoruz. Ya şurada yoğun bir kalabalık var. O kadar yoğun ki kaybolabiliriz bile. Ben buraya Anıtkabir'e şey... Merhaba tekrar. Anıtkabir'e geldik sayılır. Bir öte yolumuz var. Burası Aslanlı Yol. Şurada aslan var. Onu gösterelim anne yakınlaşınca. Şurada Evet, şurada bir tane aslan var.
Oraya gidip gösterebiliriz.
Hatta benim kardeşim çıkıyor. Bakın. Eskiden ya da mumya da olabilir. Eskiden yaşıyorlar. Anne bunlar eskiden yaşıyorlar mıydı?
<laughs> Hayır.
Arkadaşlar gerçekçi görünüyor gerçekten. Aslanlar gerçekten çok büyük varlıklar. Ağızlarını açıyorlar. Eskiden kalmalar. Anıtkabir'e geliyoruz. Şurada Merhaba arkadaşlar, Anıtkabir'e geldik. Şurası Anıtkabir. Yani çok gösterişli. Ben burayı çok seviyorum. beş yaşlarımda gelmiştim burayı gezmek için. Şimdi gidiyoruz. Yani Atatürk'ümüz Anıtkabir'in direkt içeride. Bir kere ben oradaki askerlere selam verdim. Onlar da kıpırdadı, selam verdi herhalde. Öyle hatırlıyorum. Merhaba arkadaşlar, çok yoğun. Sesim az gelebilir. Şimdi girdik. Ee, şöyle anne sen göster tarafları. Mezarlığa gelince ben size göstereceğim. Ben biliyorum. İşte mezarlığa geleceğiz. Çok yoğun sıra var. Bu yüzden ben biliyorum.
Bu yüzden mezarlığa. Merhaba, Atatürk'ümüzün mezarlığına geldik. Şurası tam sıra çok yoğun olduğu için bekleyemedik. Biz buradan gösteririz. Şuradaki kap mı anne mezarlığı?
Evet.
Orada kapta gömülü kumla mı gene? Kumla veya örtüyle. Ve şurada gömülü. Anne sen orayı çek. Ee, arkadaşlar ben Anıtkabir'de yoğun olduğu için gösteremedim pek. Asker gösterirdim. Asker. Ee, askerler kımıldamıyor ama biz gene de selam veriyoruz. Selamımızı verdik.
Silah arkadaşı.
Yani anne.
Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı ve ikinci cumhurbaşkanı.
Anne suluyorlar mı burayı?
Onu anlayamadım.
Ee, bu bunun altında mı gömülü?
Hayır, burada.
Hı, bir gidelim. Anne. Arabayı satıyorlar. Biraz daha çok araba var. Bunda da fotoğrafını çek. Güneşten.
Efe askeri
Asker. Normalde canlı ama bizimle konuşmuyorlar. Acaba neden? İstiklal Marşı. Kor.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben, imi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Uluson, korkma, nasıl böyle bir iman boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki cüda. Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmedim tek vatanımdan dünyada cüda.